Ee, evet, şimdi beslenme çantaları da bitirdik. Yine tost yiyecekler değil mi? Neyse çocuklar, oyununuz bitti mi?
Anne kamerayı niye sakladın?
Um, birincisi ben kamera falan saklamadım. İkincisi zaten bugün video falan çekmeyeceğiz. Çünkü bugün okula gidiyorsunuz. Okulda ilk gününüz olacak.
O zaman video niye var?
Video yok oğlum.
Var.
Yok.
Var.
Hayatımız bu bizim.
Var.
<laughs> Oğlum yok.
Var.
Çocuklar zaten video olsaydı okulunuzu gösterirdik.
Anne hayatımız neden YouTube'da var?
Efendim oğlum. Bizim hayatımız YouTube'da mı var oğlum? Hayat...
Evet.
Bak kardeşinle kim ilgilenecek acaba? Okula kim götürecek bunları?
Ben.
Araba sürmeyi bilen benim oğlum. Baban değil.
Ben konuştum ben ben.
Hangi sen?
<laughs> Ben olan ben.
İkisi de sesi birbirlerinize benziyor. Neden acaba?
Sence benim sesim ona benziyor mu?
Bilmem. <laughs>
Yani anne benziyor mu? Allah aşkına.
Biraz benziyor da. Ee, çocuklar şu televizyonu bir kapatalım. Zaten gidiyorsunuz okula ya.
Sofia sen niye konuşmuyorsun?
Çünkü annem yine beslenmemize tost koymuş. Eve gidene kadar, yani yemek saatine kadar soğuyor.
Yeme.
Ee, eğer bir video çekmeyi düşünürsek öğretmeniniz izin verdiğinde okulda çekeceğiz. Ee, çocuklar beslenmenize tost koymak zorundayım. Hocanız serbest cuma verdiğinde.
Anne.
Efendim oğlum.
Bu video bir like gelirse evimizi değiştirelim.
Oğlum birincisi bu video değil. İkincisi de asla ama asla ama asla ama asla evi değiştirmeyeceğiz. Lan çekmece açıldı.
Değiştireceğiz.
<laughs> Evet şimdi ee, sen git. Git.
Ben bir kişiye oynayacağım.
Hayır oğlum, okula gideceğiz.
Ha, oynayınca ben odama çıkıyorum.
Hayır oğlum.
Ben şöyle evi niye değiştirmiyoruz?
Hayır. Eve geldiğinizde dosyaya oyun oynamak istiyor musunuz bilgisayardan, televizyondan?
Evet.
E o zaman okula gidiyoruz.
Ben Adel izleyeceğim.
Tamam izlersin.
Vallahi mı?
Ha izlersin evet. Hoca ödev verirse önce ödev ama. Hadi bakalım sen de babana geç. Yağmur yağar mı bugün?
Ya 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 ya.
<laughs> Ya ya. Neyse. Bakalım bugün kaç yıldız almışsınız çocuklar?
Sıfır.
Oğlum.
Ne?
Bir yıldız almışsın.
Olamaz, bir sıfırdan iyi.
Oğlum. Ee, neyse. Ay. Arabanın anahtarını almadan her yere gidiyorum ben ya.
Lili.
Ne? Ay.
Bu Sofya'nın dilini mi yedi bu çocuk?
Hayır ya Sofia.
Niye konuşuyor Sofya?
Bir dakika Sofia, sen hep konuşuyordun. Bize kuralları anlatıyordun. Ne oldu? Arabada şöyle şöyle yapacağız. Şuraya oturacağım. Şöyle olacak, böyle olacak diyordun. He anne. Okula gidiyoruz ya, benim canım sıkıldı. O yüzden konuşmak istemiyorum.
Anne ben de daha sonra konuşmayacağım. Artık konuşmayacağım.
Oğlum sen zaten konuşmuyorsun. Sadece bilgisayarın başında durmak istiyorsun, o kadar. Neyse ee, o zaman arabaya hadi. Ee, evet çocuklar, şimdi çantalarınızı bagaja atıyoruz. Hatta direkt siz koltuğa geçtiğinizde mi açsanız ya? Kızım. Ee, fırlat. Hoppa. Ee, oğlum hadi sen de fırlat. Sonra arkaya atacağım size. Ne güzel fırlatıyorsunuz ya. Böyle mi gideceksin? Kızım sen okula böyle mi gidiyorsun? Evet anne. Beğenemedin mi? İlk gün işte. Ya herkesin okulu erken açılıyor. Ya özellikle anaokulunda erken açılıyor. Bizimkiler geç gidiyor ya. Ay. Otur bakalım. Ya ben kalbini istiyorum. Ay şimdiden başladı ya. Geç bakalım. Kemerini de bağlayalım. Hoppa. Bu koltuklar çok rahatmış. Eskileri böyle beni sıkıştırıyordu. Hayret oğlum, hep konuşurdun. Evde konuşmazdın dedim ama neyse. Hadi geç. Bir dakika. Biz bebeği evde unuttuk.
<laughs> Ya sen bebeği neden evde unutuyorsun? Neden bebeği evde unutuyorsun?
Git evden bebeği al gel.
Ya çocuğu evde nasıl unutuyorsun ki? Allah Allah. Lan çocuk çocuk o insan yaşıyor ya. Hala burada oturuyor. Hiçbir şey anlamıyorsun değil mi?
Ebu Seye.
<laughs> Sus bebek. Öf.
Ebu Seye.
<laughs> Adını Cuguli koyacağım bak yoksa.
Ebu.
Yeter. Da.
Geldin mi?
Geldim, çocuğu neden unutursun ki? Allah Allah.
Ya e, yine Ebu Seye yapmadı değil mi ya? O hep yapıyor çünkü bu hareketi, çok sinir oluyorum.
Abu Sayan dedi.
La bir dakika, biz e, çocuğu nereye oturtturacağız?
Ee, arkaya oturtsun.
Çocukların yanına oturtturalım değil mi ya? Çocuklar alın yanınıza kardeşinize.
Sonra ne olmadı?
Çok güzel çalıştırıyorum. <laughs> Evet, anahtar yere düştü. Şimdi biz ana, anahtarı nasıl geri alacağız kapatmak için? Neyse hadi gidelim çocuklar. Ee...
<laughs>
Evet çocuklar. Vardık mı?
Hayır.
Ama varmışız bak, orada anaokulunuz görünüyor. Arkaya bak oğlum, arkaya arkaya.
Hadi bakayım.
<laughs> İnciler mi? Sen neden hiç konuşmuyorsun ya yolculuk boyunca? Çocukları çektin sen galiba. Neyse hadi gidelim. Eve.
Hadi çocuk başlayalım. Ebu Sayan. Ebu Sayan.
Ya müzik açarım daha iyi, bir susun. Bu müzik iyi mi?
Ben işe gidiyorum.
Lan senin işin ya. Evet işim var dedi ve işe gidiyorum dedi. Ben videoda değilim ki. Ya video çekmeye alışmışım, videodaymışım. Neyse ben şimdi oğlumu, oğlum budur kızım.
Yalan söylüyorsun.
Cinsiyeti belli olmayan çocuğu öne alıyorum. Kemerini takmak için aşağı iniyorum.
Yalan söylüyorsun. Video çekiyoruz videoya.
Aa, ben gidiyorum. Hoppa yola çıktım.
Ebu.
Aa, oğlum sus ya, müzikten de hiçbir şey anlamıyorum zaten. Evet, araba anahtarıyla kapıyı açıyoruz. Tamam girdim. Lan. Kurbağa da ben geldiğim anda etrafta geziyor ya. Abi sonunda okul, çocuklara, okulu çocuklara bıraktım. Yani çocukları okula bıraktım. Heh, tamam oldu şimdi. Hmm, benim karnım çok acıktı. Pengueni yemek istiyorum. Şuradaki penguen çok güzel görünüyor. Ee, bir dakika. Bir dakika. O havuz orada değildi. Bu videoda çocukları kandırdım. Finto Kinito Part iki için e, on, on bir görüntülenme, çocuklar gelmeden Finto Kinito'mu yapıyorum.
Vara.